KORONAVİRÜSLÜ HASTA SAYILARI ARTMAYA DEVAM EDİYOR DİYORUZ VE NEDENİNİ MERAK EDENLERE KANIT NİTELİĞİNDE BİR HABER GELECEK EKRANA. MASKE TAKMAYAN SORUMSUZ BİR ESNAF ÇARŞIDAN GEÇEN BİR ADAMIN ÜZERİNE HAPŞIRDI. ADAM NEDEN MASKE TAKMIYORSUN DEYİNCE DE İŞİ EŞKIYALIĞA DÖKTÜ. HEM ADAMA HEM DE YANINDAKİ YAŞLI ANNESİNE SALDIRDI.
Her biri teker teker nefes almaksızın üzerime saldırıyorlar.
Üzerine hapşıran esnafı uyardı, annesiyle birlikte saldırıya uğradı.
Ben tek başımayım. Arkamdan bana saldıran insanların sayısı belli değil. Üzerime saldırıp beni dövüp ardından anneme zarar veriyorsun.
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına Bodrum'dan gönderildi. İddiaya göre Caner Gönültaş çarşıda gezerken bir esnaf üzerine hapşırdı.
Ağzında maske hiçbir şekilde yok. Kendisinin sadece 3-5 saniye gözlerinin içine baktım.
Ardından hakaretler peş peşe geldi.
Ne oldu, ne bakıyorsun diyerek arkamı döndüm. Bana dedim laf atacağına maskeni tak, etrafa dedim, mikrop saçıyorsun. Sana mı soracağız deyip devamında arga küfürlerine devam etti.
Dükkandan başkaları da kavgaya karıştı. Tam polisi aradığı sıradaysa
Tam ben 155 polisle konuşurken enseme bir yumruk yedim ama o an ne olduğumu anlamadım.
kavga sürerken annesi yetişti. Onu kurtarmaya çalıştı ama zorbalar yaşlı kadına da saldırdı.
Annem kolunu inciltti. Sağ kolunda çatlak var.
Araya girenler kavgayı ayırdı.
İçimi açıtan en üzücü olay da o oldu. Annemi hırpalayarak yere atmışlar.
Anne oğul polise gidip saldırganlardan şikayetçi oldu.
Bodrum Devlet Hastanesi'ne gittik. Gerekli raporlar, kayıtlar alındı. İnanıyorum ki en kısa zamanda yakalanacaklar.